Sabah olduğundan beri e, o belgeyi okuyorum. Ulusal Güvenlik Strateji belgesini okuyorum. Trump'ın stratejisi zaten belli ve bu belgeye yansımış durumda. E, Trump savaş istemiyor, iş yapmak istiyor. Yani savaşmayalım, ticaret yapalım diyor. Ve Trump için biliyorsunuz demokrasi e, önemli değil. Yani bir ülkenin demokratik veya otokratik olmasının hiçbir önemi yok. Trump, e, Suudi Arabistan'ın lideri Muhammed Bin Salman'la da çalışabiliyor. Putin'le de çalışmak istiyor. Çin lideri Xi Jinping'le de çalışmak istiyor. Yani ideolojik bir saplantısı yok. E, liberal dünya, otokratik dünya diye bir bakışı yok. Ve dünyada istikrar istiyor, savaş istemiyor ve herkese ticaret yapmak istiyor. Stratejinin aslında özü bu. Ve bu çerçevede Orta Doğu'ya da bakışı şu şekilde. Orta Doğu'da diyor ki, yani yüzyıllardır diyor, kendisi binlerce yıldır diyor, o ayrı bir şey. Orta Doğu'da savaş var, Amerika hep bu meselelere müdahil oldu. Biz bu meselelere müdahil olmak istemiyoruz. Müdahil olmamamız için de Orta Doğu'daki, Orta Doğu'daki hiç bitmeyen savaşları sona erdireceğiz diyor. Ve oradaki liderlerle, yani güçlü liderlerle çalışmak istiyor Trump. Erdoğan'la çalışmak istiyor. Bunun örneklerini gördük. Erdoğan Beyaz Saray'daydı ve Beyaz Saray'da ticaret yapmak üzerine pek çok şey e, konuşuldu Erdoğan'la. Siyasi ve ekonomik çıkarları konuşuldu. Muhammed Bin Salman Beyaz Saray'daydı ve bir ay önce biliyorsunuz Ahmet El Şara Beyaz Saray'daydı. Yani Trump için e, e, tekrar bölgedeki ülkelerin tahkimi ve istikrarı esas. İşte burada temel olan konu şu Erdal. Washington'da maalesef Suriye'nin geleceği bir demokrasi e, paradigmasından tartışılmıyor asla. Yani Suriye'de demokratik bir çözüm olsun. Efendim işte e, biz Kürtler haklarını alsın, e, Ezidiler haklarını alsın. Böyle bir dert yok burada. Tek bir mesele var. Suriye'deki rejim kendini tahkim etsin ve bölgedeki diğer ülkede içindeki diğer unsurlarla anlaşsın ve bu noktada da bir an önce ekonomik altyapı yapılsın. Mesela Tom Barrack'ın açıklamaları da vardı biliyorsun. O da e, uzun zamandır şunun üzerine çalışıyor. Suriye'nin yeniden yapılandırılması üzerine e, on milyarlarca dolarlık e, yatırımlardan e, bahsediliyor. Gazze'nin yeniden yapılandırılması, Kafkaslar'daki yeni ticaret yollarının açılması üzerine. Yani dikkat ediyorsan konuşmaların tamamı ekonomik çıkarlar çerçevesinde ve bölgedeki güçlü liderlerle çalışma paradigması çerçevesinde bir strateji belgesiyle karşı karşıyayız.
Yani işte burada iş dönüp dolaşıp yeniden demokrasi meselesine geliyor, eşitlik meselesine geliyor. E bu olmadan Trump'ın vizyonu nasıl hayat bulacak? Suriye'de, Orta Doğu'da ya da dünyanın geri kalanında.
Söyleyeyim.
Ya sürekli Beyaz Saray'a birilerini çağırıyor, imza attırıyor, anlaştık diyor. Örnek Gazze meselesi ya da Şara'nın Beyaz Saray'a getirilmesi gibi ya da Erdoğan. Ama sahada sorun çözülmüyor. Giderek ağırlaşıyor, hatta giderek artan bir maliyet ortaya çıkarıyor. Bu nasıl olacak?
Erdal, şunu bizler anlamamız gerekiyor. Şimdi bizim değerlerimiz nedir? Hani ben sonuç olarak H D P'liyim, DEM Partiliyim. Değerlerimiz nedir? Bu mücadeleyi niçin verdi on yıllarca yıldır insanlar? Üç tane temel sütunumuz var değil mi? Demokrasi, Trump demokrasiyle biliyorsunuz pek bir işi yok. Yani demokrasiye inanmıyor. Güçlü liderlere inanıyor. Tek adam rejimlerine inanıyor. İkinci değerimiz ekoloji. Trump ekolojiye inanmıyor. Daha çok petrol e, efendim e, çıkaralım, daha çok gaz çıkaralım. Buna bakıyor. Hatta ekolojik değerleri aşağılıyor. Üçüncü değerimiz de kadın özgürlüğü değil mi? Trump kadın özgürlüğüne inanmıyor. Ekibine bakarsanız tamamen erkeklerden oluşuyor. Kadınlar yalnızca bir süs durumunda. Yani bu üç değerimizi de inanmayan bir Amerikan yönetimi gerçekliği var. Aynı şekilde Erdoğan da böyle, Şara da böyle, Muhammed Bin Salman da böyle, Xi Jinping de böyle. Erkekler dünyasından bahsediyoruz. Demokrasiden bir haber erkekler dünyası ve ekolojiden bir haber erkekler dünyasından bahsediyoruz. Şimdi bu üç değerimizi bu insanlara anlatma şansımız yok. Ya bir dakika bak, Orta Doğu'da biz demokrasi istiyoruz, kadın özgürlüğü istiyoruz, ekoloji istiyoruz. Bunlarla bu insanlara bir şey anlatma imkanı yok. Peki nasıl bir imkanımız var? Şunu anlatabiliriz. Yani bu insanların kulağını nasıl alabileceğimizi şöyle anlatabilirim. Ben şöyle aldım mesela Ermenistan-Azerbaycan meselesinde burada çalışırken dedim ki bak, Amerikan çıkarları bu barışı gerektiriyor. Buradan Orta Asya'ya açılabilecek bir kapı var. Bu Orta Asya'ya açılacak kapıdan gaz, enerji geçer. Gürcistan Rusya'nın eline düşüyor. Bu barış Amerika'nın çıkarları içindedir dedim. Yani Ermeniler Hristiyan, efendim Ermenilere yardım ederseniz iyi olur dediğin zaman hiçbir şey anlamıyorlar. Ama buradan Amerikan çıkarları var. Barış ve istikrar için şu yoldan yürümeniz gerekir. Burada da ekonomik olarak şu çıkarlarınız olur dediğinizde anlıyorlar ve kulaklarını almış oluyorsunuz. Bizim de bu açıdan yapmamız gereken konu bu. Yani Suriye'de güven ve istikrarın nasıl sağlanacağını mutlaka Rojava'daki irade gelip Amerika'ya anlatmalı. Yani bunu bilmiyorlar, duymuyorlar.
Garo, Garo Paylan, bunu, bununla ilgili başlığımız var.
Bu diplomasi eksik.
Bunu özellikle sana soracağım çünkü bu önemli. Fakat bu e, Trump'ın Suriye vizyonu e, ya da e, çözüm planı, e, bununla ilgili e, tam bir, yani işte ne zamandı Şara'nın davet edilmesi? E, birincisi Eylül, hemen ardından ardından da davet edilmişti.
Bir ay oldu.
Beyaz Saray'a da davet edilmişti. Yani öyle bir anlattılar ki tamam, bütün meseleler halloldu, gidin hemen işinize gücünüze başlayın, dükkanı açın, çalışmaya başlayın, ticaret yapın, şunu yapın, bunu yapın. Ama öyle olmadı. Halen Rojava ile Şam arasında işte on Mart mutabakatıyla ilgili bir gelişme yok. Tersi bildiğimiz neredeyse belki kanallar açık ama ilerleme yok, görüşme yok. O bakımdan yani dönüp sahaya baktığımızda bu plan ne kadar uygulanabilir ve Amerika'da bu konuşuluyor mu, tartışılıyor mu, nasıl bakıyorlar Rojava meselesine?
Erdal, şunu net bir şekilde söyleyeyim bak. Muhammed Bin Salman Beyaz Saray'daydı, Erdoğan Beyaz Saray'da ve Şara Beyaz Saray'daydı. Bu üçü de Trump'la yüz milyarlarca dolarlık anlaşma yaptılar. Yani özellikle Muhammed Bin Salman birinci sırada, Erdoğan ikinci sırada ve Şara üçüncü sırada. Ve Trump güçlü liderlerle çalışmak istiyor. Ve Erdoğan e, ve ekibi Ahmet El-Şara'yı bir cihatçı, efendim işte e, kötü bir örgüt lideri olmaktan bir meşru bir lider olmaya çıkardı Beyaz Saray'da. Yani biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'e geldi, Beyaz Saray'a geldi ve imajı değişti artık. Ve bu e, Şam'a döndüğünde Ahmet El-Şara artık cesaretlendi. Yani şu noktayla altı ay önce ben biliyorsun aylardır bunu söylüyorum. Ahmet El-Şara'nın eli çok daha zayıftı. Şimdi ise Türkiye ile aynı pozisyona geldi. Türkiye ne yapıyor? on istiyor, bir vermiyor değil mi? Hani müzakerelerde Sayın Öcalan'la yapılan müzakere on istiyor, yirmi istiyor. Hadi oradan da çekilin, onu da yapın, onu da fethedin. Her şeyi istiyor, hiçbir şey yapmıyor. Niye? Trump'ı arkasına aldığını düşünüyor. Dünya düzeni değişti diyor. Kimsenin demokrasi, insan hakları umurunda değil diyor. Ben o açıdan hep her şeyi isteyebilirim. Trump nasıl olsa beni eleştirmiyor. Avrupa zaten çok zayıf diye bakıyor. Aynı şey Ahmet El-Şara için de geçerli. Ahmet El-Şara da müzakerelerde yirmi istiyor, elli istiyor, bir bile vermiyor. Niye? Zaman benim lehime diyor. Yani çünkü Orta Doğu'da Trump asla işte efendim İsrail'in Suriye'yi vurmasına izin vermeyecek. Savaş istemiyor, benimle çalışmak istiyor diye bakıyor. Bu yüzden de müzakerelerde en ufak bir taviz verilmemesi konusunda Türkiye zaten eminim ki bunu duyuyoruz, biliyoruz. Ahmet El-Şara telkin ediyor, bekle diyor, gün bize doğacak diyorlar.
Ama işte Garo bir şey hatırlatayım.
Sorunumuz burada. Burada yap, yap, evet.
Ama işte İsrail operasyon da düzenli, düzenliyor. Hava saldırısı da yapıyor.
Ama hemen ardından Trump Netanyahu arıyor, bak sakın bunu yapma diyor. Çeşitli, bakın şunu anlamak lazım. Money works diye İngilizce bir kelime var. Para çalışır. Burada Ahmet El-Şara'nın arkasında kim var? Muhammed Bin Salman var. Bir trilyon dolarlık e, anlaşma yaptı. Her saldırdığında Ahmet El-Şara Trump'ı arıyor. Ya yap bak, bu, biz seninle anlaşma yaptık. Bunları konuşmuştuk. Ben seni tanıştırırım Ahmet El-Şara'yla. Niye vurduruyorsun diyor. Trump da Netanyahu arıyor ve sakın yapma diyor. İkincisi Erdoğan Trump'ı arıyor ve bak diyor Suriye'ye saldırmasın diyor. Bunu durdur diyor ve telefon açıyor ve durduruyor. Yani böyle bir gerçeklik var. Para çalışıyor, güç çalışıyor. Gücün hak olduğu dünya gerçekliği. Yani yüzde seksen böyleydi, şimdi yüzde yüz olarak gücün hak olduğu bir dünya gerçekliğindeyiz. Bu noktada bu de, bu gerçeği şapkaya önümüze koyup düşünmemiz gerekiyor. Bu dengeler dahilinde neler yapabiliriz? Bunun üzerine çalışmamız gerekiyor.
Peki şimdi Ona getireceğim ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nden bir heyet Suriye'ye gitti. Şara'yla bir araya geldiler. İşte onların ifadesiyle azınlıklar ya da farklılıkların haklarından söz ettiler. Bir takım kendilerine işte azınlık olarak tanımladıkları veya farklılık olarak tanımladıkları kesimlerle de bir araya geldiler. Dediler ki ya Kürtler de vardı filan ama işte özerk yönetim bölgesinden kimse yoktu ya da özerk yönetim bölgesine gitmediler. Bu durumda yani bu Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir heyetin Suriye'ye gitmesi ne anlama geliyor? Bu denklem içerisinde Kürtleri, Alevileri, Dürzileri ne bekliyor?
Vallahi neredeyse Vallahi neredeyse hiçbir anlama gelmiyor maalesef. Birleşmiş Milletler o kadar zayıfladı ki. Yani özellikle Trump yönetimi Birleşmiş Milletleri iyice zayıflattı. Birleşmiş Milletler biliyorsunuz Gazze ile ilgili pek çok karar aldı ama hiçbirisi uygulanmadı. Yani uluslararası düzenin en zayıf olduğu noktadayız. Uluslararası kuruluşların, kurumların tamamen erozyona uğradığı bir dengelerdeyiz. Yani Birleşmiş Milletler bir rapor bile çıkarsa, ki çıkarmadı, Kürtlerin ismini geçirse bile çok fazla bir anlamı maalesef yok. Keşke olsaydı. Yani bu açıdan ne uluslararası kuruluşlara güvenebiliriz, ne efendim e, Avrupa Birliği işte kıyameti koparacak ki öyle bir durum yok. Yani Kürtlere karşı olan hak ihlallerinde uzun süredir sessiz olan bir Avrupa gerçekliği var. Niye? Çünkü Erdoğan on yıldan beri diyor ki ben ben tampon ülkeyim. Eğer muslukları açarsam Avrupa'yı çökertebilirim diyor. Bu mülteci meseleleri üzerinden Avrupa'yı kilitlemiş durumda ve Avrupa sessizliğini on yıldır satın almış durumda ve en güçlü zamanını yaşıyor bu anlamda baktığımızda. Bu açıdan ne uluslararası kuruluşlara ne A B'ye ne Amerika'ya güvenemeyiz. Yapılması gereken tek bir şey var: etkin diplomasi. Yani gidip derdimizi anlatmamız gerekiyor. Yani biz nasıl bir Suriye hayal ediyoruz ve çözüm nerede? Bakın şunu söyleyeyim Erdal. Sen e- ekonomik çıkar mı peşindesin Tom, Sayın Tom Barrack, Sayın Witkoff, Sayın Trump? Ekonomik çıkarını sağlaman için istikrara ihtiyaç var. O da şu yoldan geçeri anlatmamız gerekiyor. Bunu anlatmadığımız sürece demokrasi, insan hakları, kadın özgürlüğü, ekolojik yaşam, bunların hiçbirisi maalesef Washington'un gündeminde değil, senatörlerin hiçbirisinin gündeminde değil.
on Mart mutabakatıyla ilgili ortaya çıkan genel tabloya baktığımızda yani işte Türkiye faktörü de var. Şam ve Rojava arasında anlaşılıyor ve görülüyor ki bir ilerleme yok. İşte Amerika Birleşik Devletleri bastırıyor, hadi imzalar atıldı, bir an önce olsun entegrasyon. Fakat engeller çok fazla. Bugüne kadar Rojava Özerk Yönetiminden, Kuzeydoğu Suriye Demokratik Özerk Yönetimi yetkililerinden öğrendiğimiz, yapılan açıklamalardan öğrendik ve anlıyoruz ki Şam e, Şam'da bir adım yok. Ya da Türkiye'den de bir e, adım yok. E, dolayısıyla epeyce bir engel var e, ama tartışması da devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu konuşuluyor mu bu mesele ya da tıkandığı yerde sorunun çözülmesi için bir takım adımlar atılıyor mu? Gerçi Tom Barrack sahada ama e, Tom Barrack'ın da işte durduğu yer belli.
Şimdi Erdal, on Mart tarihindeki gerçeklik farklıydı. on Mart tarihinde çok daha zayıf bir Ahmet El Şara gerçekliği vardı ve bu mutabakata imza attı. Ama şimdiki duruma baktığımızda on Mart'ın gereğini Rojava'daki irade yerine getirmeye hazırken, Sayın Öcalan bu konuda iradeyi ortaya koymuşken Ahmet El Şara ayak sürüyor. Ayak sürmesinin tek bir nedeni var. Türkiye ayak sürmeye devam et diyor. Yani çünkü e, zaman bizim yanımızda, Trump bizim arkamızda e, ve e, Muhammed Bin Salman bizim arkamızda, İran bu konuda net bir şekilde pozisyonunu bizim arkamıza koymuş. Yani uluslararası dengeler bizim arkamızda diyor. O yüzden yirmi istiyor, bir vermiyorlar. Yani ve Amerika'da, bak Erdal bunu hep tekrar ediyorum ama maalesef gündemin binde biri bile değiliz. Hani biz tabii ki ben Türkiye'de de zannediyordum ki Türkiye'de vekilken, aa şu mesele çok konuşuluyor, bu mesele çok konuşuluyor. Zaman zaman Amerika'ya geliyorduk, konuşuyorduk, bizi önemsiyorlar zannediyordum. Ben iki buçuk yıldır sürgünde Amerika'da yaşıyorum. İnanın milyonda bir gündem değil. Yani gündemin yüzde ellisini Ukrayna oluşturuyor, yüzde otuzunu Gazze oluşturuyor, yüzde on beşini Çin oluşturuyor. Yüzde birine belki Ermenistan, Azerbaycan oluşturuyor. Kürt meselesi Suriye binde birini oluşturmuyor. Bu mesele konuşulmadığı zaman da ne konuşuluyor? Para konuşuluyor. Erdoğan gidiyor diyor ki ben yüz elli tane Boeing alacağım diyor, kırk milyar dolar. İşte S dört yüzü de sizde bağlarız diyor. F otuz beş programına geri dönerim. Oradan on milyarlarca dolar sana getiririm ve seninle, senin çıkarların için Orta Doğu'da seninle birlikte çalışmaya hazırım diyor Trump'a Erdoğan. Muhammed Bin Salman da aynısını söylüyor. Böyle olduğunda da Trump'ın kulağı maalesef burada. Yani bu insanlarla birlikte çalışıyor.
Peki.